Sence nasıl oldu? Becerebildik mi dersin?
Bence acayip güzel bir şey oldu bak. Yalnız şunu da söyleyeceğim, sen de bayağı maharetli çıktın ha.
Annemi kaybettikten sonra evde yemekleri ben yapardım mecbur. Ama dolma yapmayı bir türlü beceremezdim ha. Şimdi ne kadar pişecek bilmiyorum yani.
Göz kararı pişecek o. Nereden biliyorum? Ben de rahmetli anneannemle biz çıt dolma sarardık. Aa böyle üstten bakardı bana, derdi kız deli maççılığı, kız onun altını kısardım, küt tutardı. İnşallah bana da geçmiştir.
Yaren, hepiniz babamı kurtarmak için hayatınızı tehlikeye atıyorsunuz ya. Benim içim hiç rahat değil.
Kızım sen çıksana bu kafadan ya. Geç bunları, aş bunları. Biz seni sevdik yani. Sonuç olarak bak geldin iki haftadır bizden biri gibi takılıyorsun.
Biliyorum. Ben de sizi seviyorum. Ya Ferdi'ye şu sinema olayında yalan söylediğim için kendimi çok kötü hissediyorum.
Vallahi ben bunu şu an söylemezsem benim göbeğim çatlar. Kızım senin de ağzından Ferdi'nin dışında hiçbir şey çıkmıyor ya.
Ya ne alakası var Yaren ya? Of. Şey için yani yalan söyledim diye, bana kızgın diye şey diyorum ben.
Ne yapsın kızım bu çocuktaki de yürek yani. Okyanus değil. Dağlara, taşlara, kumlara mı vursun?
Ay başladı yine damar saati.
Şehriban.
Şehriban.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım ablacığım? Akşama hazırlanıyoruz.
Ay vallahi ben de çok heyecanlıyım. Kuaföre gidiyorum şimdi.
Aa, ne gerek var abla, ne kuaförü?
Ay kız öyle deme. Koskoca Nevizadelerin evine akşam yemeğine bakımsız saçla mı gelinir ayol? <laughs>
Ablacığım şurada komşu komşuya yemek yiyeceğiz ya. Bak beni dinle, sen çok fazla zenginli dizi falan seyrediyorsun. Senin şirazen kaydı.
Ay aşk olsun Yaren. E hadi gelin beraber gidelim. İki fön birkaç bıyık ısmarlayayım size de.
Ablacığım kendi evimizde yemek yemek için niye kuaföre gidelim Allah aşkına?
Hadi ablacığım sen git kuaföre. Föndür, kaştır, bıyıktır yaptır. Biz de şu yemekleri hazırlayalım. Hadi annem süslen gel.
De, şşt, ne giysem acaba?
Kombinezon.
O neydi kız?
Bence hiç bilmesen, boş ver.
Şişt. Aa, seninki geldi.
Be- Ay tövbe estağfurullah. Kız nereden benimki oluyor? Sürprizle haber getirdi adam bana.
Kardeşlerim, iyi günler.
İyi günler Muhtar Bey.
E, madem biz yaptık, koruması da bize düşer. Değil mi Şehriban Hanım?
<laughs> Pek tabii efendim, pek tabii. Geliyorum ben şimdi.
Şeri ablam, tatlı ablam. Hadi sen git kuaförüne süslen gel. Şu adama da acık yüz ver, beni dinle.
Şu an nasıl bakıyor var ya, böyle hani böyle mendilini yere düşürsen sanki kapı koklayacakmış gibi.
Ay vallahi delisiniz siz. Hadi girin bakın işinize. Akşama görüşürüz. Çok sürprizli haberim var. Hadi öpüyorum.
Kız kombinezon giyip gelmez değil mi bu akşam?
Belli mi olur?
Ya kuzen, ben bu hastane mevzunu anlamadım ya.
Vallahi Şadan'a çok kral bir tezgah yapacağız da daha detaylısını Kandemir abi biliyor.
Sende de bir detaylar var ama söylemiyorsun karşına.
Ya bende mi? Neymiş onda?
Vallahi bilmiyorum. Kahkülüyle eski eve gitmeler, olaylar olaylar.
Yok be oğlum, öyle rast geldi gittik işte.
<laughs> Çocuklar yengemiz çok güzelmiş ama diyor, haberin olsun ha. Vay be. Bizden gizli saklı hiç utanmıyor musun sen ya?
He. Sen arkamdan istihbarat toplarken utanmadın mı?
<laughs> İstihbarat diyor ya. Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Şiiri sen yazdın. Eloğlu geldi üstüne kondu ha. Ya bildiğin polis hırsızın şiirini çaldı. Mevzu budur yani, ben sana diyeyim.
Ya o Ceyhun'a var ya çok uyuz oluyorum da. Şş. Yalnız kız da beğendi her şiiri, görmedin mi?
Beğenecek tabii. O kadar kral laf etmişsin, her kız beğenir. De senin yazdığını bilmesi lazım.
Ya yok oğlum ya geçti gitti işte, tamam.
Yok ya, amirimiz de olsa bir suç işlediyse cezasını çekecek kardeşim. Doğrusu bu.
Ya tamam hadi biz işimize gücümüze bakalım. Ara Tuncer'i de gelsin. Ha geliyor.
Ha, geliyor bizimki.
Araba yanıyor. Vay be. Oğlum bu ne lan? Vay be, bunda çok güzel rapçi klibi çekilir ha. Yanına alacaksın iki tane manitayı. Öf.
Tuncer, senden rapçi falan olmaz kardeşim. Senden olsa olsa hapçı olur. Sen hiç tesadüfen aynayla karşılaşmadın mı?
Oğlum suç dünyası biraz şekil şemal istiyor. Misal Tarantino. Tarantino.
Kim?
Tarantino.
Bilmem kardeşim, ben Kandemir abiyi tanırım.
E neden hep Samuel L. Jackson abiyle çalışıyor Tarantino? Ha? Çünkü adam böyle şekilli şemalli.
Tuncer, seni buraya G'ye çağırmadık birader.
Heh.
Ne yaptın, hastaneyi hallettin mi?
Ferdi sen de son zamanlarda böyle bir sonuca odaklılık seziyorum birader. Hayırdır? Yaşam koçu falan mı tuttun koçum?
He, yaşam koçu tuttum. Parayı bastırdım. Yeme derse yemiyor, derse...
Yaşam koçuna sordun mu kurbanda ne kesecekmiş?
<laughs> Gerçi siz yaşam koçunu bile intihara sürüklersiniz lan gudubetler. Ben de sevgilimden ayrıldım ya. Ne zaman içse bana sarıyor. Dedim kızım bu ilişkide benim kelle paçadan ne farkım var? İkimizi de içtikten sonra canı çekiyor.
Ay! Yeter! Yeter Tuncer, bir sus. Allah'ını seviyorsan bir sus.
Karlos bunlar nasıl konuşma biçimleri ama ya? Ha? İstersen geçen pazar seni kilisede göremedik Tuncer. Biz buralarda yabancıları sevmeyiz Tuncer.
Oğlum bir susun! Tamam.
Ya
İşte kuzen. Bizim en sakin olmamız gereken zamanlar şimdi bunlar. Tamam mı? Tuncer bizim arkadaşımız. Demek ki çocuk zarfı istemiyor. Ne yapalım? Zorla mı verelim? Vermeyeceğiz demek ki.
Karlos e, şeyde kağıthanede bir depoyu hastane odası yaptı bizim çocuklar. Şimdi isterseniz gidelim görelim ama isterseniz bitince görelim. Her şey yaparız.
Bitince mi? Bitmedi mi daha? Gün gidiyor be. Gün gidiyor.
Ya bitti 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 be. Bitti bitti sayılır yani ya. Bitti. Karlos'cum versene onu. Bitti bitti. Bitti. Dikkat ederseniz saymadan koyuyorum cebime ha. Niye? Çünkü insanoğlu para sayarken hep tükürük kullanıyor. Uyuz oluyorum birader. Ya öpüşerek geçiyor bütün bu hastalıklar. Al sana öpüşmeden hepatit.
Tuncer, samimi yürekten bir şey söyleyeyim mi? Allah bin türlü belanı versin. Bak vermesin de demiyorum ha.
Tuncer, ben de çok samimi söylüyorum kardeşim. Senin ben ta...
Ya ağır konuşuyorsunuz birader. Vallahi. Neyse kaçıyorum ben birader. Haberleşiriz Karlos.
İyi Allah'a emanet ol.
Haberleşiriz.
Şey yap, görüş.
Yalnız bak bu arabayla bir şey yapacağız ha.
Aynen aynen.
Vallahi.
Hadi. Al, Allah'a emanet.
Tamam hadi görüşüyoruz, haberleşiyoruz.
Kusura bakma sesim yükseldi benim bir an.
Yok oğlum haberleşeceğiz.
Beni biliyorum bir an sinirleniyorum hani kin tutmuyorum beni biliyorum.
Karlos saçmalama lan. Hadi Ferdi görüşüyoruz.
Hadi dikkat et kendine hadi. Şş, bana bak ara ha.
Arayacağım arayacağım haberleşeceğiz ya.
Tamam aramamazlık yapma.
Arayacağım oğlum.
Tamam hadi görüşürüz.
Arayacağım.
Allah'a emanet ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?